Merhaba, serinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda fiziksel öz savunmayı anlamada önemli yeri olan bazı kavramları ele almaya devam edeceğiz. Konu kendini savunmaya gelince savunma adına yapılabilecek onlarca şey olduğunu biliyoruz. En iyi savunma saldırıdır cümlesini birçoğumuz duymuştur ki bu yaklaşım nefsi müdafaa durumlarının çoğuyla uyuşmaktadır. Elbette ki bu video serisinde amacımız şiddet uygulama önerilerini sunmak değildir. Asıl olan herhangi bir tehlike anında kişinin mental ve fiziksel olarak kendini güvende hissetmesini sağlamaktır. Wing Chun veya Krav Maga gibi dövüş sanatlarından ortaya çıkan merkez çizgisi ve kapı savunması sistemi, öz savunmaya yardımcı olan bazı stratejilerdir. Merkez çizgisi, vücudumuzun ortasından aşağı doğru uzanan çizgiyi ifade eder. Merkez çizgisini koruyarak size yönelik el veya kol ile yapılan olası bir saldırının önüne geçebilirsiniz. Merkez çizgisini ellerinizi savunma pozisyonuna getirip 5 kapı ile bloklama yaparak koruyabilirsiniz. Şu an eğitmenimiz Sije Maya aracılığıyla bu 5 kapıyı görmektesiniz. Merkez çizgisi, bedenimizde korumamız gereken bir kısım olmakla birlikte en etkili saldırı yerine işaret eden bir kılavuzdur. Tüm hayati organlar bedenimizin merkezine yakın bir konumda olduğu için herhangi bir tehdit hissedildiği zaman ellerimizi önde tutuyoruz ve solar plexus'a ortalıyoruz. Yol açıksa ilerleyin. Wing Chun'un ve fiziksel öz savunmanın en önemli ilkelerinden birini oluşturur bu cümle. Yaklaşmakta olan herhangi bir saldırı söz konusu ise mesafeyi kapatmak hayati önem taşır. Fiziksel öz savunmada mesafenin kontrolünü öğrenmek için birinci videoda yer alan egzersizlere göz atabilirsiniz. Buna ek olarak nefsi müdafaa esnasında mesafeyi kapatmayı öğrenmek, size karşı kullanılabilecek saldırı araçlarının sayısını en aza indirmenizi sağlar. Fiziksel öz savunmada vücudu eğmek, kaçamadığınız sürece tavsiye edilmez. Mesafe kontrolü ve mesafenin kapatılmasına yönelik yapılan tüm egzersizler öz savunma için daha yararlı yöntemlerdir. Bedendeki belli uzuvları doğru bir şekilde kullanarak olası bir saldırının önüne geçmek için egzersizlerin pratiğini yapmayı alışkanlık haline getirmemiz gerekir. Ayrıca bu uzuvları doğru bir şekilde kullandığınızda olası incinmelerin önüne geçebilirsiniz. Peki nedir bedenimizdeki bu uzuvlar? Bedenimizde korumak istediğimiz kısımlar ile saldırgana karşı kullandığımız bu uzuvlar aslında aynıdır. Aranızdaki mesafeye göre bedeninizdeki doğru bir uzvu bir saldırıya yönelik kullanmak öz savunma pratiği için kullanışlı olan başka bir yoldur.
İşte fiziksel olarak güçlenme ve öz savunma becerilerinizi arttırmaya yönelik yapabileceğiniz diğer egzersizler.